Sultanım, emin misiniz? Bu hatunla alakalı hiç iyi şeyler işitmedim. Cadı olduğunu söyleyenler var.
Ben de bu yüzden çağırdım ya zaten.
Size ne faydası olacak? Hem ne lüzumu var şimdi anlamıyorum. Durduk yere canınızı sıkacak laflar söyleyecek şimdi.
Mahidevran, sen çık istersen.
Hayır, sizi onunla yalnız bırakmam. Şehzademin de haberi yok. Öğrenince benden bilip kızacaktır.
Sen söylemezsen nereden bilecek?
Sultanım, Saliha Hatun geldiler.
Alın içeri. Ne görüyorsun hatun? Söyle.
Çok büyük bir acı görüyorum sultanım. Kapkaranlık, dipsiz bir kuyunun içindesiniz. Kuyu sizi daha derine çekiyor ama siz bir gölgeye tutunmuşsunuz. Geceden bile karanlık bir gölge bu. Aa, aa. Boynuna organ atmışlar zavallının. Çok acı çekiyor. Ruhu huzursuz.
İbrahim.
Sizi yanına çağırıyor lakin sesi işitilmiyor.
Sultanım. Sultanım bu kadar kafi. Topla şunları hatun.
Mahidevran. Devam et sen. Başka ne görüyorsun?
Bir hatun görüyorum sultan. Kuyunun başına geçmiş, bekliyor. Gizli gizli ağlıyor. Bir şey saklıyor sanki. Önünde bir sandık var. Üstü açık bir tabut gibi. Dua ediyor hatun. Bıkmadan usanmadan dua ediyor. Dua ediyor.
Ne var o sandığın içinde? Ne görüyorsun?
Bir damla gözyaşı sultanım. Kana bulanmış bir damla gözyaşı.